Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün demiştim ya, bugün yeni Brawl Pass biriktireceğiz diye. Ben dördüncü kademeye kadar kastım.
Beşinci.
Şimdi o arkadaşlar maalesef on bir veya on ikinci kademeye kadar kasabilirim. Yetmezse devamını getiririm. Çünkü arkadaşlar görev bu kadar. Bir de belki on da olabilir arkadaşlar yani. ona kadar da kasabilirim ve bugün Alper var yanımda.
Konuş.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi biz ilk görevimizle başlayalım. Çift mi? Yok, o tekmiş. O zaman ben burada Kol, Colette'in görevim var.
Konuş.
Colette'in görevini yapmaya çalışayım.
Beş yüzlük.
beş yüzlük.
Tekrar oynaya basmamız gerek.
Evet, on kez tekrar oynaya basarsak iki yüz ellilik görev tamamlanıyor.
On kez. Yedi kez değil mi?
Tamam.
Hayır.
Yedi kez bas.
E dokuz dokuz pardon dokuz.
Ne dokuz abi? Üç maç yapmadın mı?
Ya işte bitene kadar hadi.
Ver ver kanka pası alır.
Kanka alamadım ki.
Abi ben yap şey.
Niye o topu oraya attı ki olduğu yere?
Al kanka. Kanka ver yine.
Lan vurun.
İba.
Gol.
Ultini atmasaydın abi.
Helal.
Oğlum ne yapayım, risk almayayım dedim.
Ya niye saçıyor?
Arkadaşlar Nisa da burada. Yanımızda şu anda.
Kardeşimiz olur en büyük. Cücük.
Ama ben en küçük.
Cücük. <laughs> Cücük. Kendi cücük.
En cüccükmüş, en cüccükmüş.
En büyük.
En büyük, en büyüğünüz benim.
Ben hangi takımım biliyor musun?
Fener.
Hayır.
Galatasaray.
Evet.
<laughs>
Biliyor musun onu? O şarkıyı biliyor.
Ulti atsaydın.
Hmm, bilmiyorum.
Ula ula.
Hadi be.
Hep derim ula.
Geliyorum solo yetiştim.
Çabuk ol, ben yetiştim.
Apizomo yetiştim.
Ha?
Yo.
Ver ver ver. Kansile ver. Helal.
Küçük.
<laughs>
<laughs> Alper bana sesin çok kısık geliyor.
Evet. Bilgisayarın sesini açarsan kardeşim. Ses gelir.
Evet. Fulaçı. Şimdi konuş.
Donduracak donduracak.
Ha tamam.
<laughs> Ya yetişemedim. Aha, aha.
Ayrıca kardeş. Bir daha konuş.
Bravo.
Arkadaşlar bu arada bu, bu videoya kaç like gelsin abi?
Bir o i yüz falan olur ya.
Ses geliyor mu?
Yüz.
Evet.
Ama hayatta gelmez.
Ses.
Bak şöyle. Ya yedi bin ya da beş bin.
Ya bir git. Ana ben ulti atarken Gale'ın ateşine öldüm.
Oğlu çok iyi yaptı orayı.
Aha, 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 aha.
Tamam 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 aldık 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 maçı aldık. Tekrar oynaya basacağız.
Şundan gözlük yapsana bana.
Nisa. Sus ama.
Sus abim.
Aldık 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 maçı.
Çok iyi. Tekrar oyna.
Kanka tekrar oyna, tekrar oyna.
Gece, gece.
Sus Nisa.
Ben Max'i istiyorum.
Sus.
Max'i.
<laughs> Telefonda kaldı.
Kanka Amber çok sıkıntı ya.
Ne yaptım?
Hıçkırık tuttu da arkadaşlar.
Teras. Şunu yap şunu.
Al kanka.
Şunu. Merhaba arkadaşlar. Alper baksana bize. Neredeyiz? Terasa çıkmışız biz.
<laughs> Telefon. Ay hıçkırık tuttu ya. I. Oha. Şarkı buldum.
Ben şarkımı söyleyeyim mi şimdi?
Hayır hayır.
Balık
Ya sus.
Ağlama mama boynuma geliyor.
Ya sus.
Akıyor bir şey yapmıyor.
Ya abi şurada nasıl savunma yaptın
Sus.
Ay bakıyor.
ya?
Ay zaman onu.
Sus sus.
Bak Nisa yollarım seni ha.
Akşam böyle böyle oluyor akşam böyle böyle.
Nisa yollarım seni. Yollarım seni. Nisa yollarım seni yerine.
Öldü abim.
Kanka savaş topundan mı görevim var? Çifte gidelim.
Çifte mi? Olur.
Ben Edgar'a seçerim abi.
Aa. Dört para yuppi.
Altı kupa ne güzel.
Abi.
Ya ben burada Colette almayacağım ya
Aa, Edgar.
Abi Colette'le görevim var.
ben. Ya olsun, ben Colette almayacağım.
Ya Colette'le görevim var.
Kanka bekle geliyorum.
Kanka ben Gale alacağım.
Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi?
Çıkmadı tamam. Hop, ip, ip, boing.
Ne yapıyorsun?
Terse gidiyorum ya.
Hapse mi? Hapse mi gireceğim?
Kanka Piper var.
Gel yaşlıysan yavaş gidiyor.
Piper'la Ed Edgar var. Aha Bibi de aşağıdan geliyor. Tamam o, o Bibi bende.
Piper.
Alper gel buraya. Yanıma gel Alper.
Yana.
İki, iki kişi bastırıyorlar.
Lan yük kas, yük kasıyorum ya.
Oğlum iki kişi bastırıyorlar. Çabuk yanıma gel.
Neden ettirdin ki?
Ben de burada herhalde iki takımla falan savaşıyorum.
Bir, iki.
Uh.
Bir, iki takımla savaşıyor.
Oo.
Üç kişi var. Birini öldürdük.
Ama geliyorum geliyorum.
Oo kanka.
Da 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 da.
Arkadaşlar işaretini gördük.
Kanka ne olur gel bak.
Oho. Gelin lan buraya.
Oo dı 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 dı.
Da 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 da. Da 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 da.
Kanka iyi dayandık. Bu öldü.
Gel, gel bak.
Oo, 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 oo.
Yendik yüzde yüz.
Ha, tamam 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 tamam.
Hemen.
Yendik yüzde yüz yendik.
Hadi. Anam. Hayır hayır. Oğlum Piper hocam. Dur.
Tamam öldürdüm. Kanka ben sana yük kastım.
Bir dakika ben şunun üstüne atlayayım. Atlayamadım.
<gasps> Oha Piper abi.
Alırsın.
Oo!
Oo.
Tek.
Ya üç kırk da bitmedi ya. Nefesim, nefesim, e, nefesimi tutacağım.
Tekrar oyna kanka. Oo yirmi altı jeton iyi.
<gasps>
Kanka yine aynı şekilde oynayalım.
Uh, geçti herhalde. <laughs> Aa, geçmemiş.
Herhalde. Oo kanka birisi silahşör Colt. Brawl Pass almış.
Bir de Max adam ki. Diyemiyorum artık hiçbir şey.
Kanka adama saldırmaya çalışıyorum. Kanka şu koltuğun üstüne atlasan neyse tamam atlama atlama. Gel şurada Michael e, o Frank var da ama.
Oy, çok kötü.
Kanka bu takım biz bu takımlar bizi bize çok kötü bastırıyor.
Oo.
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 Alper şaştı kaldı.
Zıplıttık.
Şaştı kaldı.
Ay ben şaşmıştı.
Kanka durun ben hesap değiştireyim tamam mı?
Altı, altı kez daha, altı kez daha kanka.
Ben hesap değiştiriyorum ya.
yetmiş kez.
Hesap mı değiştiriyorsun?
Evet. Oradan hemen gelelim.
Çabuk ol. Hat, zaten bunun devamını yapacağız kanka ya.
Boşuna yaptın yani.
Kanka Byron alsana ya.
Ha abi Byron.
Byron mı? Kanka ben Byron'la oynayamıyorum ya.
Bir dakika. Kanka şimdi sen Kode'yi söyle Kode'yi.
Kod mu?
Arkadaşlar da.
Şey, kod kanka X
Evet.
Y.
Y V
Y V.
Evet.
kırk altı H B
Evet. Evet.
beş.
beş.
Bu kadar.
Dön. Oldu mu? Aa, kanka bir şey diyeceğim bak şöyle değil mi? X Y B kırk altı T B beş.
Ya hayır, Y B Y B değil, Y V V.
Van, Van'ın V'si, Van Gölü'nün V'si.
Y V kırk altı T B.
Hıçkırığın V'si.
Hayır, H B H B.
T V ne ya?
Ya Rabbi ya bak.
İki yanlışım var. Bak birisi V V'de
T B T B.
Aa!
H B beş. O kadar. H B beş.
Aa, sınavda iki yanlış var sınavda.
Allah'ım lütfen doğru olsun.
Heh.
Oh be. Oldu.
Alper Pro B J iki.
Alfa Pro V J K. Kanka.
Kanka istek atsana, istek at.
Ben sana atamıyorum.
Aa bu arkadaş istek
Çok arkadaş isteğim var kanka. Benim yüz altmış sekiz arkadaşım var kanka.
Aynen. Benim arkadaşım yok. Tamam sonra hallederiz hadi da.
Kanka benim galiba yüz altmış sekiz tane
Sonra hallederiz.
Aynen.
arkadaşım var. Evet, yüz altmış sekiz tane arkadaşım var kanka.
Mega Bombas diye atabilir misin?
Ne kaç kaç kanka kaç?
yüz altmış sekiz.
Kanka o kadar arkadaşı nereden buldun?
Kanka ne yapayım? Gördüğüm hepsini ekliyorum arkadaşa.
Abi tamam, sınıftan arkadaşlarım var. Tamam, onu saydık. Ve kuzenim var. iki, beş, on, on tane.
<laughs>
<laughs> iki, beş, on tane.
Ya işte ya bir
Tamam, onlar da aldı. Tamam da yüz altmış sekiz ne abi? Neredeyse hepsinin to- toplamı yetmiş, ay yetmiş diyorum ya, ne yetmişi?
He.
Kaçtı? O, on yedi filan. Ulti atacak. Bu arada Alper doğdu mu?
Hmm.
Nerede?
Bak tam altımda.
Altın burası.
Bak şurada.
Bo. Adamda Byron var.
Oo, adamda bayım var. Fık fık.
Bak ya. Oo abi yük toplayamadık ki biz.
Abi yük toplasak aslında bu maç bizde de.
Şu kolye hepimiz alır ben söyleyeyim.
Oo, Alper ne yaptın kanka?
Şu kolye hepimiz alır abi. Abi neden vurdu?
Kanka dalma dalma yerini belli etmeseydin.
Kanka ne yapayım ya? Vurasım geldi. Tamam.
Ben sana dedim kanka Byron'a uzun atışlı iyi olsun.
Hop. Hop. Oo. Oo, tamam aldın kanka, aldın.
Oo!
Aldın.
Git.
Hadi.
Tamam kanka, görevimin...
En azından artı yedi al.
Kanka tekrar oyna. Bak beş kez daha tekrar oynaya basmamız lazım bizim.
Arkadaşlar belki ben benim hesabımdan şey yapacağım.
Arkadaşlar. Evet, video çekecek bizden sonra.
Evet.
Devamını atacağız da biz.
İki video atacak abim. Ben de bir video atarım ya da iki. İki videom zaten attım dün. Ee, mega kutuya kasmak için.
Vallahi ben o videoyu kastım mı?
Ama az kaldı.
Evet.
Kas kaç? yedi bin ne yedi bini ya?
Uf! Ultiyi de öldürdüm.
dört bin sekiz yüz kırk sekiz mi öyle bir şeydi.
Ben sonradan biraz daha kastım bu sabah.
Bana mı?
Evet.
Da senin küçük hesabın kupası kaç?
Benim mi?
yüz iki mi?
yüz iki falan kanka ya. Ben ona hiç oynamıyorum.
yüz altmış iki mi?
Öyle bir şey ben hiç, ben ona hiç oynamıyorum.
Ya ya Yiğido'nunkini diyorum.
Ha.
Şey kardeşim.
Bilmiyorum.
Hmm.
Kaç kaç?
Benim mi? Ee, büyük hesabım ilk.
Kong diyordun ya. Kong bir şey diyordun ya.
He tamam tamam.
Kong.
İşte dört yüz sekiz yüz kırk sekiz dört bin sekiz yüz kırk sekiz.
dört yüz sekiz yüz. dört bin sekiz yüz kırk sekiz kanka.
Oğlum ben sana fazlayım. On.
İşte mega kutuya kasacaktım. Bugün kasacağım.
Oo kanka ben öldüm neredeyse.
Bugün alıp e, video çekip açacağım. E, kuzenimiz Kerem dedi ki hani video attık onunla üç tane falan.
Hoppa.
E, Kerem.
Abi bu takımla.
E, işte
Oha.
ne? Ha, Kerem biz kupa yolunda e, biriktirenleri sekiz yazıyormuş.
Ya.
Arkadaşlar benim mega kutu taktiğim var. Aa arkadaşlar. Bu arada zaman su gibi akıp gidiyor. Arkadaşlar bu videonun bu videodan bu kadar ama devamını getiriyoruz hemen. Hadi bay bay.
Bye.